Merhaba. Bir hayvansever olarak vicdanımı sızlatan ve birçok insanın da vicdanını sızlatan ve yaralayan kedi Eros'un hikayesini anlatacağım sizlere. Bu konuda duygu ve düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Türkiye Kedi Eros'un günlerce işkenceyle öldürüldüğü o görüntüleri konuştu. Eros İbrahim Keloğlan tarafından bir sitede tekmelenerek öldürülmüştü. Ardından da çıkarıldığı mahkemece serbest bırakılmıştı. Savcılığın bu karara itirazı sonrası sanık için yeniden yargılama kararı çıktı.
İstanbul Başakşehir'de bir kediyi tekmeleyerek öldüren İbrahim Keloğlan'ın yeniden yargılandığı davada karar çıktı. Sana 2 yıl 6 ay hapis cezası verildi ve yurt dışına çıkış yasağı getirildi. Küçükçekmece 16. Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya taraf avukatlarının yanı sıra çok sayıda hayvansever katıldı. Tıklım tıklım olduğunu görüyorsunuz salonun dışında.
Almayacaksın o kedinin ahını, işte o Eros'un ahını. Burada yani bu kadar kediyle köpekle iç içe yaşadığımız bir ülkede güçlü bir kanun olmasına rağmen hayvanları bu kadar korumasız zannedenlere verilecek en iyi cevap bugün bakalım mahkemeden çıkacak karar. Ters kelepçeyle çıkartıyor musun o Keloğlan'ı oradan? Çıkartmıyor musun? Ona bakacağız. Bu ülkede gerçekten hakimler var mıymış, yok muymuş? Bıktık artık şu şeyden. Hep ileriye erteleyelim. Takım elbise giymiş, indirim yap. Bilmem ne olmuş, indirim yap. Yahu kardeşim adam kediyi öldürmüş işte. Videosu var artık yani. Yani neyi erteliyorsunuz? Niye ceza vermiyorsunuz? Yani
Acaba o yüzden mi bir bilgi kirliliği oldu demiştik ama şu anda böyle bir durum yok maalesef ki. Kedi katili tutuklanmadı, böyle bir ceza verildi.
İbrahim Keloğlu denen şahıs 2024 1 Ocak tarihinde soğuktan asansöre sığınan kedi Eros'la karşılaşıyor. Ve dakikalarca, 4 dakika boyunca bunu tekmeleyerek ölümüne neden oluyor. Kedi Eros tekmelerden kaçmak istiyor. İbrahim Keloğlu denen şahıs kapıları kapatıyor ve tekmelemeye devam ediyor. Bir sitenin içinde hayvanseverlerin de besleyip baktığı bir kedi Eros. Burada dakikalarca şiddete maruz kalan Eros'un ölümü halk içinde o güvenlik kameralarının da görüntüsünün yayılmasıyla sosyal medyada büyük bir infiale neden oluyor. 8 Şubat'ta gözaltına alınıyor bu şahıs ve duruşmada iyi hal indirimiyle serbest bırakılıyor. Kamera görüntülerine rağmen serbest bırakılması avukatların ve hayvanseverlerin tepkilerine neden oluyor. Karara savcı ve avukatlar itiraz ediyor. Sosyal medyada bu konuda büyük bir tepki oluşuyor. Ve İbrahim Keloğlan'ın tutuklanması için 250 bin imza toplanıyor. Avukatların itirazı ve bu büyük tepki üzerine Keloğlan hakkında yeniden yargılama kararı veriliyor. Bu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kadar ulaşıyor ve Adalet Bakanı Tunç'u arıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve geçen ay yani Şubat ayında katıldığı bir programda Eros'la ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisini aradığını ve nasıl böyle bir şey olabilir dediğini söylüyor. Daha sonra tekrar açılan davada 13 Mart 2024 tarihinde bugün dava görülüyor. Ve büyük bir tepki var. Adliyede çok büyük bir kalabalık. Bütün koridorları Çok büyük bir kalabalık ve tüm adliye koridorlarını, Küçükçekmece adliye koridorlarını dolduran hayvanseverler, vicdanlı insanlar tepkilerini dile getiriyorlar ve mahkeme sonuçta savcının isteğiyle en üstten ceza veriyor. Biliyorsunuz hayvanlara koruma kanunu var ama hayvanlar canlarına kastedilse bile bir eşya gibi görülüyor bu kanunda ve sanki başka biri birinin eşyasına zarar vermiş gibi, yanlış hatırlamıyorsam, çünkü bu benim de başıma geldi. Benim can dostum Alikim'e iki tane pitbull saldırdı. Davacı oldum ve bunun belli bir zamanı varmış. 6 aylık bir zaman aşımından sonra dava açıldı. Ona karşı bir şey yapamadık fakat yapmış olsak bile belli bir para cezası ve mala zarar vermekten karşıdaki kişi ceza alabiliyor. Ben de zarar görmüştüm. Benimle ilgili davadan raporum da vardı. Bu karşıdaki şahsa, o hayvanların sahibine, ki o hayvanlara da üzülüyorum ben, çünkü o şekilde yetiştirilirse hayvanlar, ki pitbulllar bunlar biliyorsunuz yani çok saldırgan hayvanlar, insanlara karşı da başka hayvanlara karşı da çok daha öldürücü olabiliyorlar. Ama yetişme durumuna bağlı ve nasıl beslediğine, işte ağzına ağızlık takarsın, tasmasını takarsın falan. Bu benim Alekim'e saldırı olduğunda iki tane pitbull'da hiçbirinin tasması yok, ağızlığı yok. Gece serbest bir şekilde duruyordu. Yani sonuç olarak hayvanlarla ilgili, hayvanlara korumayla ilgili çok etraflı bir kanunun çıkması gerekiyor. Çok önce olmasa bile yani 10-20 yıldır hayvanseverler çoğaldı. İnsanların, vicdanlı insanların tepkileri sosyal medyanın da etkisiyle daha belirgin olmaya başladı. Kedi Eros'umuza dönelim. Burada 13 Mart'taki mahkemede bir avukatın ifadelerini anlatmak istiyorum. Avukat hanım 4 dakika konuşuyor ve 4 dakikanın sonunda diyor ki, bakın bu konuştuğum 4 dakika ne kadar uzun sürdü değil mi diyor.
İbrahim denen kişi, İbrahim Keloğlu denen kişi 4 dakika boyunca kedi Eros'u tekmeleyerek katlediyor. Bu vicdanlı olan insanların vicdanlarını sızlatır. Elbette insan hayatının önemi var. Ama hayvanlar da bizim gibi bu dünyada canlı ve bir can taşıyorlar ve onların en az bizim kadar bu dünyada yaşamaya hakları var. İnsana yapılan vahşet, hayvana yapılan vahşetle bence eşdeğerdir. Çok kısa bir iki anekdot anlatmak istiyorum size. Yani internete girdiğinizde çok rahatlıkla bulabileceğiniz bir iki tane bilgi. Yani hayvanlara eziyet edenlerin toplumda ne kadar zararlı olabileceğini, insanlara da ne kadar büyük zararlar verebileceğini anlatmaya çalışacağım. New York Times'ın bir araştırmasına göre FBI, seri tecavüzcüler ve katillerin bilgisayar kayıtlarında düzenli olarak görülen özelliklerden birinin hayvanlara zulmetmek olduğunu keşfediyor. Psikiyatrik ve duygusal bozukluklar için standart teşhis ve tedavi kılavuzu hayvanlara işkence etmekten zevk duymayı davranış bozuklukları olarak listeliyor. Alan R. Fairhouse şöyle diyor bir makalesinde, 1980 yılında yayınlanan bir makale bu. Wikipedia'ya girdiğinizde bunu göreceksiniz. Kedilere, köpeklere ve insanlara karşı saldırganlık makalesi. Köpeklere ve kedilere defalarca işkence yapan psikiyatri hastaları üzerinde yapılan bir araştırma, bir çocuğu öldüren bir hasta da dahil olmak üzere hepsinin insanlara karşı yüksek düzeyde saldırganlık sergilediğini ortaya çıkardı. Bu çok yaygın olarak bilinen bir bulgu. Bu nedenle hayvanlara yönelik zulüm genellikle insanlara yönelik potansiyel şiddetin bir uyarı işareti olarak kabul ediliyor. Yani hayvanlara yapılan şiddet, hayvanlara yapılan eziyet, hayvanların hayatlarına kasteden kişilerin insanlara da çok kolay ve çok rahat bu davranışları sergiledikleri bilimsel araştırmalarda da ortaya çıkmıştır. Bunun bilimsel adı da zoosadizmdir. Yani hayvanlara eziyet. Bu kişiler toplumda asosyal kişilerdir. Ve ortam bulduklarında birçok tecavüzcüler, seri katiller ve başka suçlular çocukluklarına inildiğinde buna benzer eylemleri yaptıkları görülüyor. Bu benim kendi düşüncem değil, bilimsel anlamda yapılan araştırmaların sonucu. Sosyal medya üzerinde sürekli konuşuyorum. Sosyal medyanın hem iyi tarafları var. Biraz önce bahsettiğim Kedi Eros'un sosyal medyadaki tepkiler üzerine Kedi Eros'un katili İbrahim Keloğlu'nun tekrar yargılanması ve öncekinden biraz daha ağır bir ceza alması, ama bu yeterli değil. Yani üst sınırı 3 yıl ve iyi hal indiriminden faydalanıyor bu kişi. Yani nasıl bir iyi hal, nasıl bir durum, benim de çok aklım almadı buna. Sosyal medya derken, sosyal medyada içerik üretenler, influencerlar, youtuberlar, takipçiler bunun belki farkında değil ama bunu hep hatırlatmak istiyorum. Bir influencer'ın ne kadar takipçisi varsa kendini o kadar güçlü görüyor ve bu güç zehirlemesinden kendilerinin söylediklerinin, yaptıklarının her şeyin doğru olduğunu düşünüyor ve işin acı tarafı takipçileri de bu kişileri olduğundan çok daha büyük görüp çok daha yüksek bir yere koyup yaptıklarının, söylediklerinin hepsinin doğru olduğunu ve bunlardan örnekler alıyorlar. Yani bu kişileri kendilerine bir örnek olarak görüyorlar. Ve o kişi her ne yaparsa yapsın gayet normal gibi görünüyor. Ama bu kişi sosyal medyada değilse, normal bir kişi ise büyük bir tepki gösteriyorlar. Yani kişinin meşhur olması, kişinin popüler olması, onun her yaptığının doğru olduğunu göstermez arkadaşlar. Onun yaptıklarını sempatiyle bakmayı göstermez. Ben daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bir YouTuber var. Çok da takipçisi var. Ben onunla ilgili, hayvanlara eziyetiyle ilgili linkleri bu videonun altında paylaşacağım. Kendine göre daha sonra savunma yapıyor ama çok açık açık hayvanlara karşı eziyet yaptığını hem kendi ağzıyla anlatıyor hem de görsel olarak bir takım paylaşımlarında bunu yapıyor. Toplumumuzun Belli ahlaki değerleri var. Jenerasyonlar ne kadar değişirse değişsin, bizim toplumumuz, bu ülke, bu topraklarda yaşayan insanlar vicdanlı insanlardır. Bu insanlar hayvanlara karşı da vicdanlıdır, insanlara karşı da vicdanlıdır. Ama ne yazık ki popüler olmak sanki yapılan her şeyin doğru olduğunu zannediyorlar. Bir takım takipçiler için konuşuyorum bunu. Onun için her zaman söylediğim şu. Her kim olursa olsun lütfen eleştirel bir gözle bakın. Lütfen sorgulayın. Lütfen hem kendi değerlerinizle hem de toplum değerleriyle bu kişilerin yaptıkları hareketleri karşılaştırın. Bir kişi övünerek kedinin bıyığını yaktığını, daha sonra biri yandı hepsi yansın diye o kadar neşeli ve kahkahalar içinde bir video çekiyor ki bu kişinin kendi paylaşımlarında da videolarında da anormal davranışları var. Yani bu insanlara örnek oluyor. Bu doğru değil. Bunu gören genç insanlar bu yaptığı şeyi sanki bir eğlenceymiş gibi örnek alıp diğer hayvanlara eziyet edebilirler. Testo isimli kişiden bahsediyorum. Bu bir suçlama değil, kendi ağzıyla yayınladığı ki aşağıda da linklerini bırakacağım. Bu kişinin itiraflarıdır. Ve insanlar son dönemde çaresiz, yardıma muhtaç gibi görünen, ki bir kısmı öyle değil, insanlarla röportajlar yaparak sosyal mesajlar vermeye çalışıyor ve büyük bir izleyici kitlesine de sahip. Her paylaşımı birkaç milyon izleniyor. Ama kediye, köpeğe, hayvana karşı eziyet onun altında yatan bir sosyal rahatsızlıktır. Sosyopatlıktır. O kişi öyle midir değil midir? Onu demek istemiyorum. Ama kendi verdiği örnekte ve altta paylaşacağım linklerde bunun toplum örf ve adetlerine çok uygun bir kişi olmadığı, hatta biraz önce söylediğim sosyopatlardaki özellikleri yaptığı, sosyopattır demiyorum. İnsanlara bunu yapar demiyorum ama altında yatan budur. Yani insanlar çocukluklarında bir takım hayvanlara eziyetler yapıyorsa, büyüdükleri zaman fırsat bulduklarında, ortam bulduklarında insanlara da ondan çok daha beter eziyetler yaparlar.
Tekrar bir hayvansever olarak hayvanlara karşı yaşam hakkını savunuyorum. Bizim hakkımız olduğu kadar onların da bu dünyada yaşam hakları vardır. Onlara eziyet edenler, kötü davrananlar, yaşamlarına kastedenlerin kolay kolay rahatlıkla toplum içinde gezmemelerini, yasal anlamda da bir takım yaptırımların, ağır yaptırımların olmasını istiyorum. Bu düşünceme birçok kişi katılacaktır. Hayvanseverlerin tamamı katılacaktır. Hayvanı sevmeyen insanı sevemez arkadaşlar. Hayatında bir hayvan olan insan, inanın daha önceki durumundan çok daha vicdanlıdır. Çok daha duygusaldır. İnsanlara karşı davranışları çok daha farklıdır. O hayvanlar bizleri eğitir. Hayvanlar karşılıksız sevgi verirler bize. Benim 14 yaşındaki 15 yaşına girdi Alek isimli köpeğim var. Ayrıca iş yerimde de 3-4 tane kediye bakıyorum ki bunların hepsinin rahatsızlıkları var. Bu benim yaşamıma büyük şeyler katmıştır. Sabırlı olmayı katmıştır, sevgiyi katmıştır, insanlara karşı daha vicdanlı olmayı katmıştır. Yani hayvanı sevmeyen insanı sevmez arkadaşlar. Kolay kolay sevmez. Onun için bizim can dostlarımız bu dünyada bizim kadar yaşam hakkı olan hayvanlara eziyet edenleri mutlaka deşifre etmeli, mutlaka gerekli cezaların alınmasını sağlamalı, mutlaka bu anlamda bir kamuoyu oluşturulmalı ve kanunların da bir eşya gibi değil, bir can gibi görmesini sağlamalı. Bu konuda yetkili kişilerin ve aynı zamanda sivil toplum kuruluşlarının daha çok çaba sarf etmesini rica ediyorum. Hoş olmayan bir konuydu ama mutlaka işlenmesi gerekiyor. Kedi Eros'un tekrar gündemimize gelmesi bu işi bir kez daha öne çıkardı ama lütfen bunu gündemden düşürmeyelim. Çünkü bizim toplum hafızamız zayıftır. Bugün olan bir olayı 3 gün sonra unutuyoruz. Sizden ricam, vicdanlı, iyi bir insansanız eğer, vicdanlı iyi bir insan olacaksanız eğer, insanlara karşı sorumluluğumuz olduğu kadar hayvanlara karşı sorumluluğumuz olduğunu lütfen unutmayın.
Hem insanlar için hem hayvanlar için daha güzel yaşanılabilir bir dünya dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.